Soldaki benim. Oha! Atma atma atma. Evet, buradayım ben. Atma. Evet değerli arkadaşlar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir av sezonu açılışında e, Çankırı'dayız. Avımıza başlıyoruz. Gökhan kardeşim, Yakup kardeşimle beraber. Tarif usulü geldiğimiz avlakta gece maalesef yeri bulmakta zorlandık ve rastgele bir yerde durduk. Şu ana kadar herhangi bir kuş yok. Umarım sizlere güzel görüntüler çekmek nasip olur. Tüm değerli dostlara iki bin yirmi iki bin yirmi bir av sezonunda rastgele, kazasız belasız bol avlar diliyorum. Güzel ferma. Soldaki benim iki kalkarsa. Evet evet. Yakup vuracağım diye atmadım.
Vallahi kardeş, şuradan bekliyorum, şuradan bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Seftesi benden. Lan ne üveyik hareketi var ya. Hayret et. Ferma yaptı lan. Oo. Çok iyi.
Fişek takıyordum ya. Böyle otun da pisliği kuş bulmak. Heh, tamam bu canlıymış. Gökhan iste bunu. Ben seninkini gördüm. Şu otun güzelliğine bak ya. İki mi kalktı? Aldın mı? İki tane kaldırdı. Yakup getiriyor bak. Allah Allah. Aha. Alıyordu lan neredeyse. İyi bak ona.
Arkayı salladı lan.
Aha. Ne oldu Gökhan? Aha gidiyor gidiyor. Gidiyor. Gelme. Şşt. Evet. Yakup, Yakup, Gökhan, Gökhan geliyor Gökhan.
Çok iyi gelmişti ya. Ha? Sağlık olsun. Şuraya bakmadık ama. Yakup şöyle. Kablo takıldı elime ya. Şşt, şşt, şşt. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Aferin Layka. Getir oğlum, getir oğlum. Tam dikkat de etmedim açıkçası bana atacağınız diye. Arayalım mı bir? Oha! Oha! Daha gitti. Üç. Bu ne kardeşim ya? Güzel dubleydi.
Duble de.
Abi bakamadım tam yerine.
Yavaş yavaş. Aç.
Kötü oldu ya. Tüh. Al al. Hoppa. Çok iyi be. Çok iyi be.
Yavaş diyorum biliyorum.
Ya göz, evet dedin, gözüme geldi anda çeldim, açmam lazım. Dikkat etmem lazım. Hadi la. Düştü bak, düştü düştü. Düştü.
Sol, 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 sol. Devam, devam. iki metre devam. iki metre. iki, iki, iki. Bir daha, bir daha, bir daha soluna bak. Ha, like aldı. Hani? Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Gökhan geliyor Gökhan. Geçti üstünüzden ya bıldırcın. Atmadım size doğru geliyor diye.
Hoca. Aferin Raki. Getir, getir.
Bas oğlum. Bas. Köpeğe yakın gitti biri çok ya. Risk alamadım yani. Onu vururdum da. Ne güzel durdu be Gökhan.
Gel gel. Burada Raki var. Dikkatli ol. Dur orada dur. Gelme öne. Sen at. Hani? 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 Bas, bas.
Vallahi ben de attım ama.
Ayağımın üstüne bastım. Üstüne bastım biliyor musun?
İki tane mi ki? Attın ikinciyi. Kaçırma diye atıyorum.
Sen ona bak, ona bak, ona bak. Al bunu da. Ya bana verecek, almayayım ister. Hadi yürü. Yürü bak.
Burada işte orada. Tam oraya koyayım. Ha?
Evet arkadaşlar, güzel ferma.
Aferin oğluma.
Çok ileriden kalktı ya. Zor kuşu. Zor kuş da hemen beni öne sürdü. Kuşu biliyordu uzak kalkacağını. Burada la kuş. Kuş yerde. Kuşu görüyorum. Kuşu görüyorum. Yaralı kuş. Yaralı, bas. Evet.
Yaralı, kanadı biraz şöyle açılmış. Şurada basıyor ya açıkta.
Canlı ama.
<laughs> Şey yelek giymiş.
Canımız Çelik yelek giymiş resmen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah'ın verdiği nimetlere şükürler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Dur gelelim, video çekeyim telefonla, bekle. Ben telefonla video çekeyim, bekle. Bekle kardeşim, geldim. Yo yo ben çekeyim, siz atın ikiniz. Ha? Soldaki benim. Oha, atma atma atma. Şu biraz büyük gibiydi ama. Cücük mü? Evet arkadaşlar. Avcılık bu. Bakın. Yerde üç tane kuş gördük. Üçümüz yanaştık.
Ya ben de atmayaydım lan.
Fakat kalktığı zaman yavru olduğunu anladık. Üç kişi herhangi birine atış yapmadık. Bu da gerçekten ekibimizin ne kadar bu konularda duyarlı olduğunu gösteriyor. Kardeşim ne diyorsun bu konuyla alakalı?
Her zaman avlanıyoruz ya.
Vicdanımız her zaman yanımızda değil mi?
Rahat. Sıkıntı yok.
Allah'ın izniyle. Yani e, panikle bir kişi atabilirdi ama üçümüz de kuşların yavru olduğunu gördük ve atmadık.
Şu kuş yok lan da kuş var. Kuşun sıkıntı yok yani. Aha bu.
Çok güzel, rastgele. Şöyle yanaş. Dur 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 dur. Bekle. Bekle. Evet arkadaşlar. Köpekler fermada. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Evet.
At ben atmıyorum zaten. Çıkmıyor mu? Gitme lan.
Evet buradayım ben.
Orada lan.
Doğru mu?
Ben bak. Ha dedik.
Atma, atma.
Yakalar la onu.
Evet arkadaşlar.
Erken konarsa yakalar la.
Yine bir yavru kalktı. Şükürler olsun.
Tam da bende vardı bir şey.
Arkadaşlar atmadı. Herkesi bu duyarlılığa davet ediyoruz. Rastgele. Tebrikler Yakup'um. Gökhan tebrikler kardeşim.
Ne oldu? Düştü mü? Ustalar rastgele. Eyvallah.